Metin Özkan. Kandırıldık diyenler dinle kandırıyor. Gerçekten iman edip inananlar ve adam gibi din adamı olanları tenzih ederek söylüyorum. Ama sizce de memlekette garip bir din ve ahlak yozlaşması yaşanmıyor mu? Dinle kandırıp Allah'la aldatanlar mantar gibi çoğaldı. İnançlarla oynayıp iman edene ihanet edenler pıtrak gibi arttı. Dini ritüellerle milleti oyalayıp uydurma fetvalarla insan avutanlar çığ gibi büyüdü gitti. Çevrenize bakın lütfen. Kendisini din adamı, alim ve profesör olarak tanımlayıp, hacı, hoca, şeyh diye pazarlayıp, cübbeli, sarıklı, fetvacı diye tanıtanlar o kadar çoğaldı ki, Türk milletinin 1500 yıllık mevcut din anlayışına yeni yeni boyutlar kazandırılmaya başlandı. Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğu ortaya çıkacak, sen çalıyorlar ama çalışıyorlar diyerek üzerini kapatacaksın. Memlekette hırsız, arsız, rüşvetçi cirit atacak, sen günah işleme özgürlüğü diyerek dinimizi ahlaksızlığa alet edeceksin. Ruj süren, kahkaha atan, mini etek giyen kadına sen tecavüzü hak görecek, dini vakıf ve yurtlarda tacize uğrayan çocuklara bir kereden bir şey olmaz diyeceksin. Parti Genel Başkanı'nı Allah'ın sıfatlarına eş tutup peygamberimizi kibirli olmakla suçlayacaksın, sonra da çıkıp siyaset uğruna dinimizi kendine baskı, çıkar, koltuk ve egemenlik aracı yapacaksın. Yok öyle bir dünya. Çünkü siz dinimize zarar veriyorsunuz. Çünkü siz inançlara ve inananlara zarar veriyorsunuz. Dahası bu hayasızlığı savunarak partinizdeki imanlı insanlara zarar veriyorsunuz. Biliriz ki bir siyasetçi namaz kılıp camiye giderek, abdest alıp dinini yaşayarak ya da dini konular ve dinden söz ederek dini siyasete alet etmiş olmaz. Ama ne zaman ki Kur'an-ı Kerim'i seçim malzemesi yaparsınız, Bismillah sözünü parti tekeline almaya çalışırsınız, parti propagandası için camilere kürsü kurarsınız, dini birleştiren olmaktan çıkarıp dinli, dinsiz diyerek din üzerinden cepheleşme yaratırsanız ve maalesef seçmeni konsolide etmek için imamları parti çalışanı gibi kullanırsanız, işte o zaman dini siyasete alet etmiş olursunuz. Allah'tan korkmayan, kuldan utanmayan, ar damarı çatlamış bu insanların dinimizi istismar etmelerine göz yummayın. Milleti inanan ve inanmayanlar diye ikiye ayıranlara, başı açık kadına dinsiz yaftası yapıştıranlara, Türk ordusunun komutanlarına inançsız damgası vuranlara, bize oy verenler İslam, vermeyenler patates dinindendir yakıştırması yapanlara, insan hem laik hem dindar olamaz diyerek laikleri dinsiz ilan edenlere sakın ha, sakın inanmayın. Sakın ha, sakın inanmayın. Çünkü çıkarı için yalan yanlış fetvalar verip insanların kafasını hurafelerle dolduran bu cenaha, dindar ve Müslüman değil, kerameti kendinden menkul hokkabazlar denir.